Stars'ta ee, size önce bunun çekiliş yapacağım hesabı göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Bakın Piper, Frank, B B B, mister P, Sprout ve bu var. Size hemen şöyle şeyini de göstereyim. Rozet var mı diye rozetlerini hemen şöyle göstereyim. Shelly'nin var, e, Jackie'nin var. Başka bir de Jessie'nin var. Arkadaşlar e, hemen kendi hesabıma ge- e, geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Geldim arkadaşlar. Ee, şimdi bugün Mortis Challenge yapacağız. Ee, görmüşsünüzdür siz de zaten çekilişteki hesabı. Dediğim gibi kardeşim yirmi veya otuz aboneye ulaşınca vereceğiz hesabı arkadaşlar. Hmm, tek hesaplaşma. Hadi başlayalım. Aa, arkadaşlar e, istediğin ne, hangi karakteri isterseniz onunla challenge yapacağım. Ama tabii ki bende olanları. Olmazsa Leon falan isterseniz kardeşimdeki kardeşimin hesabını kullanacağım mecbur. Kim var burada? Abi. Alır mıyım lan? Bitti onun şarjörü. Eyvallah, bizim için kırdı. Biraz hırsızlık yaptık ama. Bu hayatta her şey olur arkadaşlar. Her şey. Ama tabii o Amber beni sonradan öldürmezse iyidir. Poco var şurada. Brock var. Bo var. Bir dakika, biraz şurada bekleyelim. Bu beni almaya mı geliyor? Harbi mi? Harbi sen beni almaya mı geldin? Lan öldürecek. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Abi nasıl ya? Nasıl abi? Neyse, sıfır kupa yedik arkadaşlar. Tekrardan bir maça girelim hemen. Hemen başlayalım. Arkadaşlar görüntümü de isterseniz görüntü de koyarım. Ben şimdilik görüntüsüz devam etmek istiyorum. Ama tabii ki canlı yayınlarda falan. Abi C- Jackie ölmedi, Jackie ölmedi. Kaçın o yüzden. Abi Jackie'ye bu hayatta hiçbir zaman saldırmayacaksınız böyle. Benim gibi. Abi Jackie alma be. Yapma bunu ya. Aha. Abi bu Jackie bize salmaz ki hiçbir şeyi. Bu Jackie birinci abi. Aha, alırım şimdi. İşte arkadaşlar. Ben böyle adamlara haddini sorarım ananı. Hayır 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 hayır. No, nine nine. Hayır nine. Şu kemiklerden gıcık kapıyorum ya.
Bunları şöyle bir alalım. Dur. Daryl'ı şimdi öldürmeyeceğim. Ama dur. Arkadaşlar öbür videodaki gibi oldu ya. Bull'la versus abi şimdi sıçtık işte. Ah, ah. Başı boş bir yük. Şöyle bir yerde pusup beklesek mi acaba? Oha. Ne oldu lan? Gazı öldü arkadaşlar adam. Ee, bu ne? Arkadaşlar ben Mobizen'den e, kameram nereden açılıyor acaba? Ben onu hiç bilmiyorum. Aa açtım. Aa bak arkadaşlar bu da benim sıfatım işte. Neyse hemen geri kapatalım. Boşver ya, ne yapacağım. Hemen şöyle çıkalım. Tamam. İlk, ilk el sayılmasın ama bu el sayılsın. Hadi diğerine geçelim. Hemen şunu alalım. Hemen. O, abi Leon geldi. Abi. Leon challenge da yapabilirim arkadaşlar. Abi hayır hayır Leon hayır Leon. Leon ne olur yapma. Aha. Aldım onu da. İki kişiyi birden aldım. Oo search'ler birbirlerini öldürdüler. Oo burada bir search. Oo altı yüklü abi çok fazla. O yükseldi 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hey hey Daryl hey. Aa üç kişi kaldı arkadaşlar. Search kaldı. Ben kaldım bir de Daryl. Aynen. Allah Allah hayır. Yanlışlıkla yaptım. Durun arkadaşlar şuraya basacaktım. Hayır ya hayır ya. Arkadaşlar Mobizen'in şeyi açık kaldı. Arkadaşlar. Hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır ölmek istemiyorum. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Çok salakça şekilde ölmek istemiyorum ya. O bana gelecek değil mi? Neyse benim içeriye girmem lazım. Alan geliyor. Zula mobil videolar gelecek arkadaşlar. Gel buraya şimdi. Ama olmaz ki ya ama. Neyse arkadaşlar. İkinci olduk. Hadi bir Mortis bir on rütbe yapalım bence.
Mortis'i bir on beş rütbe yapalım sizinle be arkadaşlar. on rütbe yapalım hadi. Oo, şurada hemen ikili kutu var. Onu almam lazım. Nani bana doğru geliyor. Nani vur ona. Aferin aferin Nani. Hadi bana eyvallah. Hayır abi, iki tane Nani nereden çıktınız? Abi nereden geldi bu ikisi? Arkadaşlar kıl payı kurtarıyorum paçayı var ya. Her seferinde kıl payı kurtuluyorum. Ha ha ha. Abi her yer Nani kaynıyor. Hayır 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 hayır. Mortis'i bugün on rütbe yapacağız arkadaşlar. Mortis'i on beş rütbe yaptığım videonun da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu şöyle hemen hızlıca bir alalım. Şunu da alalım. Nani orada. Bu Naniler ne yapmaya çalışıyor? Çok merak ediyorum. Şöyle bir dönelim bakalım. Oo! Ha! Abi ya ama oha ya, Frank nereden çıktın? Sen nasıl topladın onu ya? Neyse arkadaşlar, on rütbe oldu. Yıldız puanı da aldık. İyi. Neyse arkadaşlar, bu seferki videomuz da bu kadar olsun. Aa bir dakika, kutu açabilir miyiz? Açarız ya. Açıyoruz arkadaşlar. Ya, küçük kutuymuş. Açtım. Hiçbir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu seferlik videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.